İyi geceler. İyi akşamlar.
Tebrik ediyorum. Son derece etkileyici bir gündü.
Merak etmeyin, daha güzelini izleyeceksiniz. Ben de sana teşekkür ederim.
Rica ederim.
Unutma, Serdar sürecin anahtarı sende. Bir hata yaparsan her şey alt üst olur. Ankara'da görüşürüz.
Görüşürüz.
Serdar, her şey yolunda mı? Serdar, ses ver. Serdar, bir problem mi var?
Sesini çıkarsan ölürsün.
Kimsin, ne istiyorsun?
Benimle geleceksin.
Sebep?
Çünkü silahımı sana doğrulttum, parmağım da tetiğin üstünde.
Silahlarla ilgili bir problemim var. Maalesef beni öldürmeyi başaramıyorlar pek.
Boş boş konuşmayı kes. Herkes gitti mi?
Neredeyse.
Biraz daha bekleyeceğiz, sonra çıkacağız. Anlaşıldı mı?
Silahı olan sensin. Patron da sensin.
Çaktırmadan yürü.
Buradan çıkman mucize olacak.
Nerelerden çıktığımı görsen şaşarsın.
Nereye gidiyoruz?
Seni zorla konuşturabileceğim herhangi bir yere.
Konumuz ne?
Anlatırım, sürprizi kaçmasın.
Birazdan cesedi görecekler ve alarm durumuna geçecekler.
Geçsinler, biz çoktan çıkmış olacağız.
This is an emergency. Close all the exits. Hurry up, hurry up, close all exits. Watch out, watch out. Check roof exits. Eyes open. Nobody goes out. Watch out. Go.
Ne oluyor burada?
Biri Yıldırım Bey'i götürüyormuş.
Tamam, çabuk olun.
Bir hareketlilik var. Güvenliği arttırdılar.
Serdar'ın başı belada. Ben gidip bakacağım. Çıkış yolumuzu biliyorsun değil mi?
Her şey hazır. Ben de geliyorum.
Yok. Sen destek için arabada kal. Ben sadece bakmaya gidiyorum.
Anlaşıldı.
Haydi bismillah.
Serdar ne yapıyor burada?
They're heading towards the exit.
İçeride hiç kamera yoktu değil mi?
Elbette yok. Yoksa kimse girmez içeri.
They're coming your way. We're waiting. Ready to engage. Yıldırım Bey bu binadan çıkmayacak. Ekip 2, durum nedir? Burada yoklar. Ekip 3, durum bildir. Olumsuz.
Hulki, her şey için hazırlıklı ol.
Hazırım. Sen iyi misin?
Değilim. Serdar'ın başının belada olduğunu hissediyorum.
Orası kesin.
Get ready. They're coming your way.
Nobody's here.
How come? They were heading your way.
Nobody's here.
Where have they gone? They should be here.
İtiraf etmeliyim, buraya kadar iyi geldin. Başaramazsın zannediyordum.
Çok konuşuyorsun, çok. Sen yürümene bak. Bekle. Devam et.
Neredeler?
Kaybettik.
Saçmalamayın, kaybedemeyiz. Yangın çıkışı var mı bu binada?
Var.
Orayı tutun hemen. Hepimizi atlatacak.
You heard her? Hurry up, come on.
Hadi.
Hurry up, come on.
Let's go, let's go.
Come on, come on.
Stop! Drop the gun! This way! Run, run! Hurry up! Hurry up, come on! They're this way!
Çıkışı kapatmışlar. Senin plan patladı.
Drop the gun! You're surrounded! You're surrounded!
Geri de dönemezsin.
Watch out, watch out!
Kahretsin. Gelin bu taraftan. Hadi.
Hangi araba?
Bu.
Anahtar?
Ben de.
Geç.
Yalnız değilsin demek.
Konuşma, sür.
Kahretsin. Bir araba bulun hemen. Yıldırım Bey'i kurtarmamız lazım. Hadi çabuk.